Değerli takipçilerimiz, malum Şampiyonlar Ligi haftası. Size o Şampiyonlar Ligi haftalarından özlenen bir isimle geleceğiz. Emre Tilev. Siz onun sesini duyduğunuz zaman 2007 yılındaki Fenerbahçe maçını, 2008 yılındaki Beşiktaş Liverpool maçlarını ve Galatasaray Bordeaux maçlarını hatırlayacaksınız. Spor hayatında, insanların hayatında yer etmiş bir insan. Emre Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sizlerle birlikte olmak büyük keyif.
Emre Tilev kimdir?
Emre Tilev hayatını sporun içerisinde birazcık öğütmekten büyük keyif alan bir kimlik. Ben henüz daha 6 yaşındayken sokakta maç anlatan çocuktum. Bugün işte 48 yaşındayım. Hala maç anlatmaktan büyük keyif alıyorum ama maç bulamıyorum. O yüzden arkadaşların halı saha maçlarına gidip anlatıyorum bazen. Allah bazen insanlara belli şanslar verir. Ben hep aynı şeyi söylerim. İş şansı, sağlık şansı ve aşk şansı önemlidir yaşam evrelerinde. Ben iş anlamında kendi şansımı kendim yarattım ama Allah da bana hep destek oldu sağ olsun. Düştüğüm çok zaman oldu ama tekrar ayağa kalktım. Çünkü bunu çocukluğumda duyduğum sevdaya bağlıyorum. Aslında ben gıda mühendisliği okudum. Mühendislik fakültesinden mezun oldum. Ama hiçbir zaman mühendislik yapmadım. Yapmak da aklıma gelmedi. Çünkü hayallerimde de o yoktu. Lakin bugün de bazen ebeveynlerin çocukları üzerinde kurmuş oldukları hegemonyalarla ebeveynlerin kendi hayatlarını çocuklarının üzerinde kurgulama zihniyetinin mahsulüydüm ben. Yani annem hep doktor ya da mühendis olmamı istedi. Ben de onun dediğini yaptım. Ama üniversiteye başladığınız anda yaşamışsınızdır. Beyniniz böyle bir impuls oluyor ve diyor ki burası değil diyor. Yani bu değil. Bu yol yanlış bir yol. Evet, aynen. Ama bir şeyi devam ettirmek zorundaydım. Yani onların istekleri devam edilmeliydi. O yüzden orada bir yerel kanalda bir müzik programına başladım. 1989-90 yıllarıydı. Bu bir klasik müzik programıydı ve ben küçük bir ilde okuyordum. Samsun'da 19 Mayıs Üniversitesi'nde okuyordum, Mühendislik Fakültesi'nde. Orası için çok çağ dışı bir şey gibi algılandı. Yani bu tutmaz falan dediler. Ama şunu ıskaladılar. Orada yaklaşık 20 bine yakın üniversite öğrencisi vardı. Ve o üniversite öğrencisine hitap etti bu ki sonra Türkiye'de benim babam opera sanatçısıydı. Devlet Opera Balesi bir yer açtığında işte İzmir'de vardı, İstanbul'da ve Ankara'da vardı. Üçüncüsünü Antalya'ya açtı, dördüncüsünü özür dilerim. Beşincisini Samsun'a açtı. Hani belki benim parmağım da var mıdır bilmem. Ama şunu çok iyi biliyorum. Ben klasik müzik programı yapıyordum. Yani Dvorak'ın Yeni Dünya Senfonisi'nden tutun da Aida Operası'na, işte oradan çıkın Ravel'in Bolero'sundan girin, işte Carl Orff'un Carmina Burana'sına kadar hepsini çalıyordum. Ama sonra onların içerisine işte Scorpions'ın To Be With You'ları, Wind of Change'leri, Unforgiven'ları gibi şarkıları da dahil ettim. Rock'ın da opera ve klasik tarafını buldum. Sonra orası dedi ki ya hani ne yapıyorsun böyle, müziği bir kenara bırak. Hadi gel dediler, başka bir şey yapalım. Spor yapalım dedim. Ben spor maçı anlatmak istiyorum. Futbol maçı. Ve Samsun'un bir yerel bölgesi var, Bafra. Oranın da bir takımı var, Bafra Spor. Bafra Spor 2. ligdeydi. Bugünkü PTT 1. Lig.
Birinci liginde.
3. ligden oraya yükselmişti. Oranın da sahibi vardı, Mustafa Kurmahmutoğlu. Dedi ki hadi gel bizim maçları anlat. Ve ben orada Gözde TV'ye o maçları anlatmaya başladım. O maçlar ilgi çekti. Samsun'da SRT diye bir kanal var. Samsun Radyo Televizyon diye. Orası teklif yaptı. Samsun Spor maçlarını anlatmaya başladım orada. Sonra 93 yılında valizi, her şeyi topladım ve İstanbul'a geldim. Daha önce sizle de konuşmuştuk. İstanbul'da hiç kimseyi tanımadan İlker Yasin'in arabasının önüne attım kendimi ve dedim ki ben spiker olmak istiyorum. Sağ olsun o yardımcı oldu. Elimden tuttu İlker abi ama bu arada tabii ben 8 ay kadar falan şirkette yatıp kalktım. Hiç dışarı çıkmadım. Uzun hikaye, anlatırım onu bir ara.
O Hürriyet döneminden bahsediyorsunuz hocam.
Evet, aynen. Orada banyo yaptım. Tuvalette yıkandım. Tuvalette temizlendim. Masaların üstünde yattım tam 8 ay. 1993 Kasım ayında girmiştim. Haziran ayında 1994'te çıktım. Allah yardım etti. Bir gün yayın kesildi. Beni o zaman orada teknik müdürdü. Sonra bizim genel müdürümüz oldu. Hakan Tümer. Çok değerli bir isimdir. Yayına soktu. Ve dedi ki hadi bunu anlat dedi. Bir Formula 1 yarışıydı ve ben onu anlattım. Ve daha sonra partneri oldum Aytaç Kot'un. Hayatımda pek çok kilometre taşını Aytaç abiyle beraber yerine yerleştirdik. Benim eğitselliğimde ve öğretiselliğimde çok büyük destekleri oldu. Sonuç itibariyle buraya kadar geldik. Yani Emre Tilev kimdir derseniz, Cemal Tilev ve Gülten Tilev'den var olmuş. Allah onu onların oğlu olarak yaratmış ve bundan hep gurur duymuş. Ama hayatın görüşlerine baktığında birazcık İlker Yasin'in dokunduğu, elinden tuttuğu, Ercan Taner'in şekil verdiği, Şansal Büyüka'nın ittiği, Barbaros Talı'nın öğrettiği, İlhan Uzundurukan'ın destek verdiği ve adını unuttuğum birçok kişinin her zaman yanımda olduğu ve Hakan abinin de al kardeşim burada Hakan Tümer'in de çık bunları yaparsın dediği bir adam. Tabii bunların hepsinin başında da Erol Aksoy ve İrfan Şahin vardı. Onlarla bugün buraya gelmiş ekmek yiyen bir adam oldum.
Şu anki ülkemizdeki futbolun oyun anlayışından bahsedecek olursak, sizce Avrupa'ya kıyasla ne seviyedeyiz? Bir spiker olarak, bir sunucu olarak, bir spor adamı olarak, sporun içinde olan birisi olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi futbolun beşiği İngiltere. İlk FA Cup 1886 yılında Royal Engineers'la Bolton arasında oynanan bir maçla vuku buluyor. Kurallar değişik. Futbol tarihini okursan işte eskiden 1-10 vardı, onlu bir defans. Sonra 1-1-9 oldu falan. Sonra sistemler oluştu. 4-3-3, 3-5-2 gibi. Ve bu sistemlerle birlikte ülkesel bazda da sistemler ortaya çıktı. İşte Busby'nin bebekleri dediler. Busby Baby, Manchester United, Liverpool takımları ortaya çıktı. Bill Shankly ile bir şekillenme oldu. Leeds United'da inanılmaz işler yapan isimler ortaya çıktı ve onlar İngiliz futboluna katkıda bulundular ama İngiliz futbolu hep var oldu. Yani 66'da Dünya Kupası'nı kazanan kadro bugün İngiliz futbolunun içerisinde Sir Bobby Charlton'dan gol atan Geoff Hurst'e kadar hepsi İngiliz futboluna bir değer kattılar. Alman futboluna baktığımızda Almanya panzerler olarak adlandırıldı ve 1970'te özellikle Jupp Derwall'in o zaman yardımcılığıyla giden süreçte 74 Almanya-Hollanda finaliyle Almanya farklı bir noktaya geldi. 86 ve 90 finallerinde Rummenigge'ler, Breitner'ler, Hoeneß'ler, Hrubesch'ler.
Evet hocam, özellikle çıkardıkları forvetlerle ön plana çıkan.
Aynen forvetlerle dikkat oldu. Yani bir futbol ekolü vardı. Brezilya'yı hiç saymıyorum zaten. Yani Ginga dediğimizde o Brezilya'nın ekolü var.
Evet.
Türk futbolunun bir ekolü yok. Yani bizim en büyük problem o. İşte Rinus Michel'in çıkarttığı total futbol var Hollandalılar için. Bunu Ajax uyguladı, Eindhoven uyguladı, Hollanda milli takımı uyguladı. Hatırlarsın 88'i işte Gullit'leri, Rijkaard'ları, Van Basten'leri, Dasayev'e attığı o muhteşem golü.
Evet hocam. Bastenler
Ama bizim bir futbol ekolümüz yok. Biz Avrupa'da 1900'lerin başında keşfedilip 1930'da Dünya Kupası ve 1960'da Avrupa Futbol Şampiyonası'nda bir 54'te gidiyoruz bir tanesine Dünya Kupası'nın. Sonra paramız olmadığı için gidemiyoruz.
için gidemiyoruz.
Ondan sonraki süreçte bakıyorsunuz 96'da gidiyoruz ilk Avrupa Futbol Şampiyonası'na. Yani 60 yok, 64 yok, 68, 72,
Bayağı geriden gidiyoruz.
Yok, kimse yok.
76, tabii 82, 80, 80, 84, 88, 92, 96, yani 10.suna gidebiliyoruz. 10. da nereye gidiyoruz? İngiltere'ye gidiyoruz. Kimle gidiyoruz? Fatih Terim'le gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz? Olimpik milli takım 93, Piontek diye bir Kuzey Avrupalı bir adam, Danimarkalı geliyor, bize biraz futbol anlatıyor, öğretiyor ve bir ekol yaratıyoruz. O ekolde kim var? İşte Hakanlar var. Kim var? İşte Vedat var, Alpay var, Rüştü var, Hakan Ünsal var, Suatlar var, Okan Buruklar var ve onlar o ekolle Emreler var.
Suat Kaya var.
Bizi 2000'e götürüyorlar Avrupa Futbol Şampiyonası'nda bir İrlanda'yı yeniyoruz baraj maçında. 2002 Dünya Kupası'na gidiyoruz. Ekol bitiyor.
2004'te yokuz, 2006'da yokuz, 2008'de yine Terim geliyor. Yeni bir ekol yakalıyor. İşte o ekol aslında diğer ekolün de bir devamlılığı oluyor. Yani biz futbolcu bazlı bir ülkeyiz. Futbolcunun kalibrasyonunun yüksek değerde olması. Mesela bugünkü milli takıma bak. Çok iyi bir Cengiz var. Harika bir savunma çıkartmışız. Bugün Avrupa'nın bütün scoutları Türkiye'ye geliyor stoper arayışında. Niye? Senin stoperlerin o kadar güçlü ki Kaan. Yanında kim var? Ozan. Onun yanında kim var?
Çağlar.
Çağlar. Onun yanında kim var? Merih var. Yani o kadar çok stoperin var ki senin. Çok kaliteli stoperler ve Avrupa'da iş yapıyor. Stoper önü, libero ya da orta sahanın hemen ilk bölümünde dediğin adamlar da iyi. Kalibrasyon değerleri yüksek. Oraya da işte Abdülkadir Ömürler gelecek, Parmaklar gelecek, Yusuflar gelecek, Yusuf Sarılar, Yusuf Yazıcı kanat organ. Yani kaliteli bir kadro yaratıyorsun. Cengiz Ünder var.
Yani iyi bir jenerasyon yakaladık hocam.
Aynen öyle. Çok iyi. Bu jenerasyon Şenol Hoca'nın dediği gibi 15 yıl götürebilecek bir jenerasyon. Ama önemli olan jenerasyonu yakalamak değil. Futbol mantalitesini bu ülkeye oluşturabilmek. Şimdi Altınordu'nun bir futbol yapısını oluşturdu mu?
Hı hı.
Oluşturdu. Ben hep seyrediyorum videolarını, özür dilerim. Altınordu'nun oluşturduğu bu yapıyı Galatasaray niye oluşturamıyor? Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor. İşte Trabzon'dan yavaş yavaş Yazıcı geldi, Sarı geldi, Parmak geldi, Ömür geldi, Uğurcan geldi. Demek ki çıkıyor. Yani sen mesela Muslera kaleyi korumadı bu hafta.
Okan.
Yani genç kardeşimiz korudu. Okan çok güzel işler yaptı. Bakıyorsun Altay geldi, Fenerbahçe'de güzel işler yapıyor. Yani tüm bunların hepsine baktığında güzel işler yapan bir anlayış ve felsefe oluyor. Bunun devamlılığı olur mu? Evet, bence olur. Ama önce futbol ekolümüzün olması lazım. Yani biz ne oynuyoruz biliyor musun sen?
Şu an hiçbir sistemimiz yok diye düşünüyorum hocam.
Yok. Yok yani.
Çünkü Süper Lig'in 18 maçına da baktığınızda ortaya elle tutulur Yeni Malatya hariç bir oyun sergileyen bir takımımız yok. Galatasaray, Fenerbahçe dörtlü orta sahayla bir forvet hattı oluşturmaya çalışan bir Fenerbahçe vardı bu hafta mesela. Ve yine bu hafta hani Başakşehir yenmesine rağmen Galatasaray'ı iki takımın da bir oyun felsefesi yoktu mesela. Yani normalde biz şöyle diyebiliriz. Başakşehir bir sistem takımı diyorduk. Ama şu an onu konuşamıyoruz mesela.
Yani mesela geçen seneye bakarak da bu sene arasında çok fark var.
Hem o hem de bakın biz hep hakemleri tartışıyoruz. Yani reaksiyon zamanı 0.8 saniye olan bir adamdan bahsediyoruz. Yani 0.8 saniye içerisinde karar veriyor. 0.8 göz açıp kapatmanız bile 0.6,5 falan oluyor yani.
Hı hı.
Hani o sırada hakem şunu yapsa pozisyonu ıskalıyor.
Kaçtı?
Evet, kaçıracak.
Bunu tartıştığımız bir atmosferdeyiz.
Mesela biz şunu konuşuyoruz hep.
Biraz su içeyim müsaadenizle.
Tabii. Mesela İtalyanların defansif taktikleriyle konuşurlar.
Catenaccio.
Değil mi?
Evet, İngilizler bu futbolun bileşenlerinin bütün karmalarıyla oluşan bir ligdir. Almanlar daha çok ofansif, orta saha, forvet.
Panzerler, evet, aynen orta saha.
İngilizler orta saha, Fransızlar orta sahayı çok iyi kullanırlar taktik anlamda.
İşte Le Clairefontaine dedikleri modelleme.
Evet hocam. Mesela herkesin bir elle tutulur bir şeyi var ama bizde yok.
Bizde kreatif oyuncu var.
Yani he.
Kreatif. Yani biz biraz Brezilya'yız. Aynen hırs var. Ginga dedikleri var ya işte hani kreatif. Mesela işte adam alıyor orta ağda. Şimdi mesela Emre Mor diye bir adam var. Çok yetenekli ama çok açık ve net söylüyorum.
Çok genç bir de.
Futbol zekası da iyi ama sosyal zekası yok adamın. Yaşam zekası yok adamın. Kendisinin olduğu konumu algılayabilme zekası yok adamın. Maalesef yok. Olmayınca ne oluyor? Bu adam ignore oluyor. Yani Galatasaray milli takım ondan faydalanamıyor ama adam şunu düşünmüyor. Kardeşim benim önümde Batuhan diye bir adam var. Yani Beşiktaş'ta müthiş işler yaptı. Şimdi 3. ligde Bandırma Spor'da oynuyor. Yok oldu gitti.
Muhammed Demir.
Muhammed Demir nerede? O yüzden futbolcunun zeki olması gerekiyor. Futbol zekasından bahsetmiyorum. Sosyal zeka, yönetilebilir zeka. Bunu sağlayacak olan olgu ne? Takımlardaki mentörler. Besliyorlar, bir sürü mezun veriyor ya. Al çocukları, mentor ata birine. Emre Mor'a mentor yap onu. Ondan sonra oradan yürüsün. Bizde futbolcu 19 yaşında eline 2 milyon euro. Kayıp futbolcu. Tabii kaybolur. Ya 19 yaşındaki çocuğa sen bırak 48 yaşında benim elime bir 2 milyon dolar ver bakalım ben nasıl sapıtıyorum.
Ve hocam bunu örneklerden bir tanesi son anda toparlananlardan Ozan Tufan.
Bravo Sergen nasıl toparladı adamı.
Evet.
Şimdi mesela kızıyorlar Ozan'a. Vay kardeşim bu sözleşmeye niye imza atmıyorsun? Sen dışladın herifi. Gönderdin. İgnore ettin. Biri toparladı getirdi. Adam şimdi oynuyor. Ne yapacak? Feda'da mı bulunacak? Niye bulunsun ki? Gider Avrupa'da oynar adam.
Evet.
Spor ve medya kavramları doğru bir şekilde organize ediliyor mu?
Edilmiyor. Futbol ve medya var. Spor ve medya yok. Ne? Bundan 20 yıl önce var mıydı? Evet vardı. Spor ve medya dediğinde güreş vardı, Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu vardı. Şimdi bereket çok fazla spor kanalı var. İşte S-Sport çıktı, değişik spor kanalları var, Süper Sport var. Oradan insanlar farklı sporları izleyebiliyorlar. Voleybolu, basketbolu, Tivibuspor var işte. Fazla spor kanalı sayesinde izleniyor. Ama baktığımızda biz yalancı bir toplumuz. Yani özellikle bu noktada yalancı bir toplumuz. Neden? Diyoruz ki mesela hepimiz sokakta görecek olursak o dizi mi? Hayır, asla ben o diziyi seyretmiyorum.
Ön yargılıyız.
Ama herkesin o diziyle ilgili bir fikri var. Yani tamam mı? Ben ona hayatta bakmam. Nasıl bakarım ben ona? Aa öyle mi mantığı içerisindeyiz. Anlatabildim mi? Soracak olursan o dizi çok ahlaksız. O dizi şöyle, bu dizi ama hepsini seyrediyoruz. Spor olgusunu seyrediyor muyuz? Hayır. Sadece futbol seyrediyoruz. Yani oturup da kaçımız atıyorum inline skating seyrediyor, kaçımız kayakla atlama seyrediyor, kaçımız bir basketbol maçını seyrediyor. Şimdi bakın Beko Basketbol Ligi seyirci ortalamalarına bakalım.
Yani bir de Euroleague'e bakalım. Niye Euroleague'de seyrediliyor? Biraz bunları analiz etmek lazım.
Doğru.
Futbolu besleyen bir şey aslında. Hem kaotik anlamda hem olumlu anlamda bir materyal var. O da hakemler. Şimdi o materyale bir tane daha şey eklendi. VAR sistemi.
Var. <laughs>
Siz VAR sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz? Biz bunu hakemlere entegre edebildik mi? Futbolumuzu entegre edebildik mi? Yoksa biz VAR'a yabancı mı kaldık?
Ben VAR'a karşıyım. Yani ilk günden beri karşıyım.
Neden?
Yani ben Michel Platini gibi düşünüyorum. Futbolun bütün olgularını öldüren bir yapısı var.
Yani Maradona'nın o tanrının eli ölmesin yani.
Dinamizmini ölmemeli abi. Yani biz bak 66'da Jefferson Almanya maçında vurup çizgiyi geçip geçmediği tartışılan bir topu bahsediyoruz. Ha diyeceksin ki milyon dolarlık bir pazar ve bu pazar o milyon dolarlık yapıyla bozulmamalı. Tamam ama etkin kullanamıyoruz ki. İşin bütün dinamizmi ölüyor. Yani akışkanlığı ölüyor. Düşün ya, gole sevinemiyorsun ya. Gol oluyor, seviniyorsun. Adam şşt, işaret ediyor, gidiyor, iptal diyor, offside diyor. Şimdi sen hani buna sevinemiyorsun ama futbolun olgusunda bu olmamalı. Yani futbol iyiyle kötüyle bu yapının içerisinde olmalı. Hakem de insan hata yapacaktır. Ben VAR'ın futbolun ağlamasına hazırlanmış bir emzik olduğunu düşünüyorum. Ben emzik istemiyorum abicim ya. Atıyorum ben ya. İstemiyorum yani. Ben emzikle dolaşmak istemiyorum. Tartışmak istiyorum. Emziği çünkü ağzına koydun mu tartışamıyorsun. Halbuki şimdi o emzik burada duruyor, yine tartışıyoruz biz bak. Evet diyoruz var siz <laughs> anladın mı?
Aynen hocam.
Değişmiyor yani. Ne getirdi ne götürdü. Hani diyecekler ki bana şu kadar puan al bilmem. Ben buna katılmıyorum. Ha var mesela Thierry Henry'nin Kuzey İrlanda'ya attığı golü, el golünü önler miydi?
Elle gol abi.
Önlerdi ama İrlanda giderdi, Fransa kalırdı. Ama ben bunların yıllar boyu tartışılması gerektiği fikrindeyim. Ben buna inananlardanım. Platini gibi ruhu zedelediği fikrindeyim. Çünkü Picasso'ya sormuşlar. Demişler ki niye böyle aptal resimler yapıyorsun? Kübik böyle yamuk yumuk maymun gibi resimler yapıyorsun. Sen demiş bir tane eleştirmen iyi bir ressam değilsin. Eline bir fırça almış ve yere bir tane buğday tanesi çizmiş. Buğday tanesi o kadar gerçekçiymiş ki biraz sonra bir tavuk gelmiş ve buğday tanesini oradan almaya
Yemeye çalışmış.
Yemeye çalış.
çalışmış. Adam gözlerine inanamamış. Demiş ki sen niye böyle resimler yapmıyorsun? Demiş ki çünkü ben tavuklara resim yapmıyorum, insanlara yapıyorum demiş.
Aynen.
Tamam mı? Yani VAR'la biz tavuklara futbol izletiyoruz. Ben insan olarak VAR istemiyorum.
Son olarak hocam toparlayacak olursak bizim izleyicilerimize ne söylemek istersiniz? Hadi soralım izleyicilerine.
Ya bir kere şunu yapmak lazım. Sormak lazım. Yani hadi soralım çok güzel bir slogan olmuş. Hadi soralım ya. Yani Türkiye'de sormak kültürü ne yazık ki maalesef yok. En büyük problem o. Yani kimse birbirine bir şeyi sormuyor. Bir de Faruk Eczanesi hikayesi var.
Faruk Cem Yılmaz'ın
Sevgili Cem Yılmaz'ın da dediği gibi sorduğumuzda karşılaştığımız sorunlardan biri. O yüzden bence bilginin güç olduğuna inansın gençler, sizi izleyen gençler. Bir, bilgi güç. İki, kendin güçsün. Üç, inançların seni sen yapıyor. Dört, çalışmak çok önemli. Yetenek bir yere kadar ama çalışmak yoksa hiçbir şey yok. Beş, sadece sen kendi inançların ve bu dört temel etmenle ayakta durabilirsin. Bak bunlardan biri olmadı mı ben dengeleyemem. Ama beşini sağlam bastın mı ve sen teksin, özelsin, biriciksin. Bunu asla unutmayacaksın. Çünkü herkes kendi ailesi için özel, tek ve biricik. Eşsiz. Var mı sizin bir tane daha eşdeğerleriniz?
Yok.
Yok. Böyle bakarsak hayata ve hayata sağlam asılırsak yapamayacağımız hiçbir şey yok.
Ve kendimizi seversek.
Bravo. Kendimizle barışık olursak daha doğru bir tanımlama. Ben hep sıkıntıya girdiğimde parmak izime bakıyorum. Çünkü daha önce de anlatmıştım size. Her insanın parmak izi kendine özel dizayn edilmiş. Yani Allah diyor ki yeryüzünde yaşayan 10 milyar insan varsa hepsinin parmak izini kendine özgü yaptım diyor. Bu yüzden de Allah'ın şu kadar 2 santime 1 santimlik alanı bize özel dizayn ettiği bir vücutta kendimizi değersizleştirmek, kabulsüzleştirmek, reddetmek, inançlarımızı sorgulamak gibi bir gaflete düşmememiz lazım. Bence biz çok sıkılırsak şu parmak izine bakıp şöyle dememiz lazım. Ya şurası bana dizayn edildiyse var, ben her şeyin üstesinden gelirim.
Parmak izlerinize baktığınızda aklınıza Emre Tilev gelsin. Biz bu hafta çok değerli bir spor adamı ile birlikteydik. Kendisine teşekkür ediyoruz.
Çok
Ben teşekkür ederim.
Bize değerli vakitlerini ayırdığı için.
Eyvallah.
çok güzel,
Haftaya yeni bir konukla görüşmek üzere.
çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Takipte kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.